İsrail, Gazze şeridine yönelik saldırılarında güdümsüz bomba kullanıyor. Büyük alanları vurma ve geniş tahribat oluşturmak istenildiğinde kullanılan güdümsüz bombalar, sivil kayıpların artmasına neden oluyor. Bu bombaların en etkililerinden biri M117, diğer adıyla yıkım bombası. 1950'li yıllara ait Amerikan yapımı bu yıkıcı bombanın ağırlığı 750 kilogram. En önemli özelliği de hedef belirlememesi, bölgeye rastgele atılması.
M117 uçak bombaları, klasik uçak bombaları klasik olarak herhangi bir güdüme bağlı olmadan uçaktan, alçak irtifadan ve peşi sıra en az üçer dörder tane salınarak atılan bombalardır. Bu bombaların özelliği büyük tahribata sebep olması, nüfuz etme özelliğinin bulunması, yere düştükten sonra bir şekilde zıplayarak daha geniş bölgelerde yayılma imkanı sağlaması ve bununla beraber de daha ucuza mal olmasıdır.
İsrail Hava Kuvvetleri'nin yayımladığı son görüntülerde M117 bombaları taşıyan F-16 savaş uçakları yer alıyor. İsrail güdümsüz bombalarını kitle imha silahı gibi kullanıyor.
İsrail de bunu şu anda kendi uçaklarından özellikle şehir üzerinde kullanarak buradaki hasarı ve zayiatı artırmayı değerlendirdiği anlaşılmaktadır. Çünkü bu bombaların beşer saniye aralıklarla uçaktan atılabilme imkanı vardır ve bu beşer saniyede sivil asker ayrımı yapmayan İsrail burada bu bombalarda kullanarak aslında sivil asker herkesin burada zayiat görmesini istemekte ve veya buradaki bütün binaların bir şekilde tahrip edilerek buradaki yaşayan insanların da bu binalarla birlikte zayiat görmesini arzu ettiğini değerlendirmekteyiz.
İsrail'in cephaneliğinde bulunan bu eski nesil bombalar Gazze şeridinde büyük yıkıma yol açıyor. El Karama, El Rimal, Es Sudaniye, El Furukan ve En Nasr bu bombalarla yerle bir oldu. Füzeler mahalleleri yok etti.